Corolla ile ilk kez uzun yola çıkacağız şimdi. Nereye gidiyoruz? Sivas'tan başlıyoruz ve Mardin'e gidiyoruz öncelikle. Tabii akşam saatlerinde çıktık. Gece yolculuk yapacağız. Ben gece yolculuğu severim. Bir de hava sıcak olunca tabii ki akşam üzeri, arkasından akşam falan iyi oluyor yolculuk. Yakıt tüketimi hesabı yapacağız. Biliyorsunuz aracım 2014 model Advance 1.6 Multidrive S bir Toyota Corolla. Şu an yakıtı bitirdim abi yola çıkmadan önce. Burada görüyorsunuz yakıt ışığımız, ikazımız yanıyor arkadaşlar. Şöyle 31 kilometre range'imiz kalmış. 47.989 kilometrede yakıt alacağım. Sıfırlayacağım ve devam edeceğim. Bakalım Corolla'mız uzun yolda ne yakıyormuş, onu hesaplamış olacağız. Evet, Opet'ten dostlar fullledik arabamızı. Ne almışız? İşte toplamda 44,5 litre 310 lira. Şöyle fulllemiş olduk. Şuradan bir sıfırlayalım bakalım. 8.000 kilometredir şehir içi yakıt tüketimim. Ona göre bakın az yakıyor demiştim yani. Range'imiz birazdan sıfırlar zaten. Şu Trip A'yı sıfırladım abi ve şu kilometreye geldim tekrar. Yakıt ekranına geliyorum tekrar ve devam ediyorum. Bakalım Corolla Sivas Mardin arası ne yakacak? Haydi bismillah. Evet dostlar, 6.2 litreyle ilerliyoruz. Henüz daha Malatya'yı aşmış değiliz. Yola çıkalı 1,5 saate yaklaştı. Allah rızası için birileri Malatya yolunu yapsın. Yıllardır Malatya yolunda bir problem var abi. 122 kilometre gelmişiz. 6.2 litreyle gelmişiz ama yol öyle böyle kötü değil. Yani ciddi manada şu an yaklaşık bir 80 kilometre 90 kilometre sonra ilk defa yol çift yola döndü. Bir de çift yola dönmesinden ziyade buradaki yol yaparken mesela şimdi 5 kilometrelik bir alan var. Oradan mesela yolu vermişler, böyle bir 17 kilometre dolanıp geliyorsun falan böyle. Bu tip yerler birkaç tane var. Böyle garip bir yol çalışması. Bu isyanımın sebebi de şundan dolayı. 6 yıl önce de burada yol çalışması vardı. 3 yıl önce de vardı. 2 yıl önce de vardı. Geçen sene de vardı. Hala var.
Artık bitirin Allah rızası için. Yani bitirin de biz de rahat edelim. Şuradan gidelim. O kadar çok farklı rotalar çiziyoruz ki her gittiğimizde Ayşe'yle dönüp dönüp diyoruz ki ya biz Malatya'ya mı gidiyoruz yani? Çünkü her geldiğimizde farklı bir yerden yol vermiş oluyorlar. Bu şekilde ilerliyoruz. 6.1'e düştük bu arada. Normalle bindikçe düşecek diye düşünüyorum. Ve devam edelim.
Ulan nasıl bir yola düştük ya. Çocuk kandırıyorlar sanki.
Niye?
Yani 5-10 kilometre güzel bir çift şeritli yolda gittik.
Tren mi lan o? Yani <laughs> yemin ediyorum ana yolda bir tren çıkmazsa kaldı karşımıza.
Ay.
Değil mi? 120 ile gidiyoruz, karşıdan araba geliyor. Bir bak tek yöne tek yöne düşmüşüz.
Vallahi ya.
Hiç haberimiz yok yani.
Ya böyle Malatya hani köşede uzak bir il falan olsa da hani yolunu o yüzden yapmıyorlar desek.
Yani kocaman Malatya. Aynen. Kocaman Malatya yani.
Allah Allah ya. Hayırlısı.
Dostlar şu an 6.2 ile ilerliyoruz. Biraz gazladım çünkü. Yoksa gecikeceğiz. 231 kilometre oldu ve bir diş benzinimiz gitmiş oldu. Bu şekilde devam edeceğiz. Tabii klimamız da açık gördüğünüz üzere. Bir yandan yola çıkalım. Bir yandan da Ayşe'cim ne diyorsun? Corolla uzun yolda nasıl? Yani ilk defa bir Corolla'yla yola çıktık seninle. Nasıl gidişi sen kullandın ilk başta, sonra ben aldım senden falan. Ne dersin yani bu araba için gidiş olarak, performans olarak, yalıtım olarak, süspansiyon olarak?
Ya gidişi normal orta seviyede güzel yani. Şey yapma.
Civic'ten daha iyi dedin.
Evet, Civic'ten daha iyi mesela.
FB7 bu arada iki önceki aracımız, evet.
Onun dışında mesela böyle dip gaz yaptığın zaman Civic ya bu da bağırıyor ama Civic bence daha fazla bağırıyordu.
Hı hı.
Hani daha çok ses çıkarıyordu. Onun dışında da geniş bir araç, ferah bir araç, konforlu da.
Bunun konsolu daha ferah tabii, şurası tasarımından dolayı.
Aynen.
Mesela uzun yolda anlıyorsun. Şehir içinde değil de uzun yolda böyle ayağını uzatmaya falan birebir yani.
Hı hı. Görüş açıları falan güzel. Yani aynaları, dikiz aynası falan da güzel.
Bunun aynalar hatta daha güzel.
Yan aynalar falan güzel.
Başka ne sormuştun?
Süspansiyon ve şeyi böyle yolda süzülüşü nasıl yani arabanın? Zevk alıyor musun sürerken?
Ya şey aşırı ses almıyor sanki böyle. Ya ister istemez tabii ki illaki bir ses var ama böyle aman aman böyle abartılacak kadar yoğun bir ses almıyor içine.
Aslında biraz alıyor ama tabii sen şey diyorsun yani diğer arabalarımıza göre.
Ya hani onlarla kıyaslama yaptığımız için hani kendi grubuyla kıyaslıyoruz diğer araçlarımızla.
Hı hı.
Bana öyle geldi.
Diğer araçlarımıza deyince şimdi zannedecekler ki videodakilerin hepsi ya bizim yani hala bizim falan, öyle değil yani.
Ha yok. Daha önce sahip olduğumuz.
<laughs> Diğer araçlarımızda falan deyince ben bile heyecanlandım buradan.
He. <laughs> Ya anlamışlardır ya.
Acaba başka neyimiz var falan diye. Şimdi uzun yol konforu da böyle ya, bence de bu araba biraz daha böyle seri atmosferik motorlar arasında aslında şöyle
Hı hı. Ben bunun neyini beğenmedim sadece biliyor musun?
hı,
Bu direksiyon olayını bunu Ay direksiyon diyorum ben.
şey vites olayını. Tamam, vites olayını.
Vites olayını sevmedim yani böyle insan karıştırıyor. Hani boşa aldım mı, ileriye attım mı falan.
Şu olayı diyorsun.
Burayı bence saçma yapmışlar. Daha doğrusu karışık.
Aa, anladım.
Yani düz yapsalarmış böyle.
Şeyi dikince herhalde kılıfı dikince direksiyonu sevdim de biraz daha böyle dolgun oldu.
Sırayla düz düz böyle hani. Evet. Sadece bu sevmediğim şey bu.
Ama şimdilik klima birinci derecede bile 10 numara soğutuyor yani.
Kliması da güzel. Aynen. Çok hemen soğutuyor. Isınmasını da denemiştik.
Isınması da çok çok iyiydi.
Hemen ısıtıyor. Sesi de güzel. Zaten telefonumuzu bağladık. Hemen kolayca bulabildi.
Müziği açtık.
Aynen.
2014 model Bluetooth'tan müzik açma falan güzel özellikler bunlar.
Aynen. Şuradan saate de bakabiliyoruz.
Aslında bak o saati ben hep eleştirirdim.
Bir de neyi beğendim biliyor musun?
Evet.
Mesela şuradaki aydınlatmasını da beğendim. Şuralar falan hep böyle turkuaz mavisi.
Evet.
Buraya da böyle bir aydınlatma koymaları hoş olmuş yani güzel, bütünleyici, birbirini tamamlıyor.
Bir ambiyans olmuş.
Aynen.
Şuradaki saati ben hep eleştirirdim normalde. Casio saat diye ama kullanınca ayrı bir saatin olmasının ne kadar güzel olduğunu, çünkü saate bakarken hep aynı yere bak.
Hı hı.
Mesela normal diğer arabalarda saat arıyorsun. Lan neredeydi o saat falan diye.
Ay, genelde bazen şeyde oluyor, orada oluyor.
Burada oluyor, burada oluyor. Ekranı değiştiriyorsun, başka bir veriyi açıyorsun, olmuyor falan.
Hı hı.
Ama şu kullanışlı bir şeymiş hani kalitesinden, görselinden ziyade
Aynen. Direkt bak bir şey diyeyim mi? Şu saati arkada oturan da direkt baktığı zaman görür. Öndekinin zaten önünde.
yeri belli yani en azından ve o değişmiyor.
Aynen.
O hep saat.
Yani.
Evet dostlar, 6,5 litre olduk. Çünkü vere yokuş çıkıyor abi. Vere çıkıyor. Adıyaman'a doğru döndük. 278 kilometre olmuşuz. Vere yokuş çıkıyoruz bakalım. 6,5 litre oldu. Yolculuk güzel gidiyor. Saatimiz 21.21'leri gördü. Baya gece varacağız muhtemelen Mardin'e, Kızıltepe'ye. Haydi bakalım devam edelim.
Ergen diyelim. <laughs> Bunu düşündüm, elbette uygulamadım. Hani şimdi burada durduk yere sanki kendim ihbar ediyormuşum, evet, bir ihbarda bulunuyormuşum gibi olmasın. O düşünüyorum en kuvvetli.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Yaklaşık arkadaşlar bakıyorum 478 kilometre sonra insan yoluna çıktık. Allah'a çok şükür bir otobana çıktık. Buradan ilerleyeceğiz. 6.7 litre olmuş çünkü vere yokuş çıktık. Yani bayağı hep çıktık yani. Bilmiyorum kaç milyon rakım olmuştur şimdiye kadar bilmiyorum ama biz hep çıktık yani, onu hatırlıyorum. Bir de abi Adıyaman öyle bir şey ki, yolu var ki yokuş aşağı gidiyorum. Yani görüyorum bunu. Hani in dur, ayaklarının burnun yere bakıyor. Ama arabada gaza basman gerekiyor. Yani akmıyor orada. O yolda muhtemelen bir şey var, bir durumlar var yani orada, bilmiyorum niye öyle ama garip bir yol vardı. 6.7 olduk o yüzden. Şu an Mardin yoluna döndük ve devam ediyoruz. Burada bana gösterilen 166 kilometrelik bir limitimiz kalmış arkadaşlar. Kalan yakıtımızla beraber ve toplamda da 479 kilometre yol yapmışız. Yani bir depoyla acaba diyordum 700 kilometre yapar mı diyordum ama yapamayacağız galiba, öyle gözüküyor ama bir yapabiliriz yani. Bir bakalım, bir deneyelim bakalım. Duruma göre o zaman devam edelim.
Bir şey söyledi. O onu bir şey söyledi. Bir şey oldu falan. Ondan sonra kavga çıktı. Onda ne olduğunu da anlamıyorum. Bir şey oldu işte dedi ya. Mesut Yarın programında siz değildiniz mi oluyor? <laughs> Emin olun. Türkler göçebedir falan gibi bir şey söylendi. O yok değildir gibi oldu falan bir şeyler işte kavga. <laughs>
Hayatta hep böyle umursamaz mısın?
Genelde çok şey yapmıyorum. Ya belki de umursamazmış gibi gösteriyorum. İçimdeki o çocuk ölmesin diye falan diyormuşum. <laughs> Yok ya, umursamaz değilim aslında da çok da umursamıyorum da biraz bir yandan da. Çok takmanın da bir şeyi olmuyor bazen. Bir faydası yok yani.
Emin değilim ya.
Ona da umursamıyorum.
Birazcık tabii ki biz Malatya'dan dolayı gecikince, yani Malatya dünyadaki bütün yol tiplerinin özellikle Malatya Sivas arası toplandığı bir yer. Yani işte birden tek yöne düşmeler, karşıdan anlamsızca arabaların gelmesi falan. Yani neyse, onları detaylıca daha sonra bir ara konuşuruz yine. Bu tarz şeylerin bolca gözüktüğü bir yer Malatya. Malatya'nın ardından biz tabii o yolun yorgunluğuyla, saat şu an çünkü 12'de geçti. Biraz gazlayarak geldik, yani 140-150 yapıştırarak geldim ben. Şöyle 81 kilometrelik bir menzilimiz kalmış gördüğünüz gibi. Ve totalde biz 570 kilometre yol gelmişiz. Burada bir Opet buldum. Şu an Viranşehir Opet'teyiz ve giriyoruz. Yakıt alacağız. Neredeydi lan? Soldaymış bizim şeyimiz. Şurada duralım abi. Dördüncü şeyde. Oradan alalım yakıtımızı. Fullleyelim bakalım ne yakmışız. 570 kilometreyi 285 liraya geldik. 572'ye böler misin canım? İyi gelmişiz aslında 285 liraya 570 kilometre. Ayşe'cim. Böl bakayım bir ikiye. 285 yapıyor. Tam 50 kuruş yakmışız biliyor musun yani?
285.
Tam 50 kuruş yakmışız. Yani burada bize 6.9 gösteriyor. Ortalama 6.9 yakmışızdır. Güzel, bence iyi yani yakıtı. Çok aşırı fazla değil. Sen ne diyorsun?
6.9 mu ya?
Ama gazladık yani. Hep bir de şey, yani şu an muhtemelen 2 milyon rakım herhalde.
Kıyas yapalım hemen. Ha, kıyas.
Mesela Civic'le gelseydik 8 yakardık burada bu yolda.
Ha.
Leon'la gelseydik onda da bu civarda yakardık yani, ama onda tabii daha hızlı gelirdik.
Leon.
Yani onda da işte 7.2 7.3 falan olurdu. Ama daha hızlı gelirdik yani ortalama.
Hmm.
O 20 bununla aynı yakıyor biliyor musun bu arabayla?
i20.
Hatta şehir içinde bundan daha fazla yakıyor.
Başka.
Başka da araba yok herhalde.
Var bir sürü de işte benzer yani hep. Yani 3 aşağı 5 yukarı aynı.
He.
Viranşehir'den seslendik sizlere arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. İyi geceleriniz olsun.